Sonunda uzun zamandır beklenen E O S R bir ve E O S R beş Mark iki duyuruldu. Artık e, ön sipariş verebilirsiniz sitelerden. E, R beş Mark ikinin fiyatı dört bin üç yüz dolar. R birin fiyatı da altı bin üç yüz dolar. E, öncelikle bu fiyatları hak ediyorlar mı? E, R birden başlayalım. E, özelliklerine bakarsak R birin, bana sorarsanız adının R bir olması bile yanlış açıkçası. Çünkü e, özellik olarak R üçün biraz üstü. Yani hani yeni bir netleme gelmiş. İşte gözle netleme iki kat hızlanmış. E, işlemcinin yanına yeni bir accelerator diye bir şey eklenmiş. Ama sensörü aynı çözünürlükte. Hızı birazcık artmış. Başka da bir e, ekstra muhteşem bir özellik gelmemiş. Onun için açıkça söylemek gerekirse R birin adı R bir yerine R üç Mark iki olsaydı bu fotoğraf makinesi hakkında çok daha farklı konuşacaktık. Çünkü o zaman beklentilerimizi <laughs> aşmış olacaktı ama R bir olarak beklentilerimizin altında kaldı. Görüntü olarak e, R üçe benziyor ama daha geniş ve daha ağırmış. Gözle netlemesi, baktığınız yere netlemesi yani iki kat hızlanmış R üçe göre. Evet, B H Photo'nun videosunda yeni Action modun özelliğini görüyorsunuz. Bu özellikte hangi sporu yaptığını seçiyorsunuz. Futbol, basketbol, voleybol ve, e, fotoğraf makinesi kendi kendine topun kimde olduğuna bakıp netliği ona götürüyor. Yani sizin, e, bu iki oyuncu arasında netliği taşımanıza gerek kalmıyor. Fotoğraf makinesi topu izliyor. Top kimdeyse netliği ona kaydırıyor. Ve çok daha kalabalık sporda, yani gerçekten bir basketbol maçında, e, on kişinin bir arada ortalıkta dolandığı, e, bir ortamda <laughs> insanın gözünden daha hızlı bir şekilde algılayıp topun kimde olduğunu netliği ona alabiliyor. Bu güzel bir özellik. Başka bir özellik, yüzü seçebiliyorsunuz fotoğraflarda. Bu bazı durumlar için çok önemli bir özellik. Böyle sıralama yapıyorsunuz. Hangi yüzler sizin için önemli? Nasıl seçiyorsunuz? Fotoğrafa girip, çektiğiniz fotoğrafa girip, zaten fotoğraf makinesi yüzleri tanıyor. O yüzleri seçiyorsunuz ve, e, bu sıralamaya göre, e, eğer kalabalıkta bu yüzlerden birini görürse, hangisi önceyse, mesela üçünü birden gördü, o zaman biri netlemeye başlıyor. Bu özellik, e, evet, spor müsabakalarında, yani futbol, basketbol, voleybol olmayan müsabakalarda, örneğin atletizmde koşan insanların içinde birisine netlemek istiyorsunuz. O zaman onun fotoğrafını çekip yüzünü tanıtıyorsunuz ve ne kadar kalabalık olursa olsun her zaman onun yüzünü netliyor. Ama daha önemli bir alan düğünler. Düğün fotoğrafçıları bu özellikten çok faydalanacaklar. Çünkü, e, düğünün başında gelin ve damadın fotoğraflarını çekip, e, böyle tanıtacaklar yüzlerini. Ve ondan sonra o gelin ve damat ne kadar kalabalık içinde göbek atarsa atsın mutlaka her zaman onlar net çıkacak. Ama düğün fotoğrafçısı arkadaşlara çok önemli bir tavsiyem var. Bir numaraya daima gelini koymaları gerekiyor. Çünkü albüm yaparken, fotoğrafları seçerken gelin ve damat, çok iyi biliyoruz ki eğer bir fotoğrafta gelin net, damat bulanıksa o fotoğraf seçilebilir. Ama gelin bulanık, damat netse o fotoğraf çöpe gider. O yüzden bir numaraya mutlaka gelini koymaları gerekiyor.
İkincisi, hatta üçüncüsü konser fotoğrafçılığı. Konserde, e, konser kimin konseri ise, işte bir solo birisinin konseri ise yani onun yüzünü tanıttığınızda o ne kadar kalabalığın içinde olursa olsun mutlaka net çıkacaktır. Doğa fotoğrafçılığı, yaban hayat fotoğrafçılığı için bir işe yarayacak bir özellik değil ama yine de eğer çekim tarzınız işte spor, etkinlik gibi şeylerse o zaman çok işe yarayacak. Etkinlik fotoğrafçıları da tabii ki işte özellikle belli kurumlarda çalışan ve etkinlikleri çeken insanlar için kendi konuşmacısının yüzünü tanıtıp onu her türlü kalabalıkta her yerde netleyebilir. Bence bu fotoğraf makinelerinin, yani R bir ve R beş Mark iki'de ikisinde de var bu özellikler. En kayda değer özellik bu iki netleme özelliği. Gözle netleme, evet, yine insan çekerken olabilir ama yaban hayat çekerken ne kadar kullanıyoruz? Ne kadar kullanırdık? Yani ben ne kadar tek netlemeye geçiyorum? Sadece bir nokta netlemeye geçip kendi istediğimi bulmaya çalışıyorum. Çok nadir. Genellikle zaten hayvanları tek başına bir alanda görüyorsunuz ve fotoğraf makinesi o hayvanı çok başarılı bir şekilde bulabiliyor. Hatta otların arasına saklanmış hayvanları <laughs> beş, R beşten bahsediyorum bu arada. Siz fotoğraf makinesinde geçerken siz görmeseniz bile o fark edip orayı netleyebiliyor. O yüzden zaten çok büyük bir ihtiyaç duymuyoruz. Yeni nesil fotoğraf makinelerinde firmaların en büyük derdi bu. Rekabet yüzünden özellikleri o kadar yükselttiler ki yeni fotoğraf makinelerinde fotoğrafçıları cezbedecek özellikler bulamıyorlar artık. Yani mesela işte şu anda elimde Canon'un giriş seviyesi fotoğraf makinesi R elli var ve bu R elli yaban hayat fotoğrafçılığında muhteşem netleme sağlıyor. Yani en az abisi R beş kadar iyi netliyor, hatta daha iyi netlediğini görüyorum ben bazı durumlarda. Çünkü yeni nesil bir makine, R beşten daha yeni bir makine. Ve işte burada yakında bunun da bir videosunu yapacağım. Yani bu ikilinin bir videosunu yapacağım. Bu yüz dört yüz, Canon'un yüz dört yüz objektifi ve R elli dünyanın en hafif kuş fotoğrafçılığı ikilisi olabilirler. Hakikaten inanılmaz bir başarıyla doğa fotoğraflarında. <laughs> Buffer'ı çok küçük, yani tampon belleği çok küçük. Sadece sekiz fotoğraf çekebiliyorsunuz ama küçük olduğu için tampon belleğe çok az fotoğraf var ve fotoğraf makinesi çok yüksek megapiksele sahip olmadığı için elinizi kaldırdığınız anda buffer zaten temizleniyor ve tekrar çekime hazır hale geliyor. Bu yüzden neredeyse R beşi götürdüğüm kadar bunu da götürüyorum ve bunda çok daha fazla fotoğraf çekiyorum. Eğer bir seyahate gidiyorsam yanıma aldığım fotoğraf makinesi bu oluyor açıkçası. O yüzden giriş seviyesi ve fiyatı burada konuştuğumuz fotoğraf makinelerinden çok daha ucuz olan makinalarda bile çok üst özelliklere rastlayabiliyoruz. Daha önce görmediğimiz bir özellik, yine iki makinede da, yani hem R beş Mark iki'de hem R bir'de olan bir özellik. Kamera içi Büyütme, sadece JPEG'leri büyütebiliyor. Ve enini ve boyunu iki katına çıkarıyor. Bu nedenle de tabii ki en ve boy iki katına çıkınca çözünürlük de dört katına çıkmış oluyor. Yani yirmi dört megapiksel R bir, doksan altı megapiksel bir JPEG fotoğrafı oluşturuyor. kırk beş megapiksel R beş Mark iki'de yüz seksen megapiksel bir JPEG dosyası oluşturabiliyor. Kullanmak ister miyiz bilmiyorum. Yine yapay zeka ile görüntü büyüten çok fazla program var piyasada ki Photoshop'ta bunlardan bir tanesi. Bunun yanında Topaz var örneğin. İlk aklıma gelen. Karşılaştırmak gerekiyor. Yani bu kamera içi büyütme mi daha iyi sonuç veriyor yoksa dışarı alıp da işte kendimiz büyütünce mi daha iyi sonuç veriyor? Buna bakmak lazım. Aynı şekilde artık yapay zeka ile gürültü temizleme de gelmiş iki makineye da. Yine biraz önce söylediğim şeyi söyleyeceğim. Dışarıda yapay zeka ile gürültü temizlemeyi sağlayan bir sürü program var. D X O'nun veya Topaz'ın veya yine Photoshop'un bu tür özellikleri var. Hangisi daha iyi sonuç veriyor? Nasıl, bunu görmek gerekiyor dosyaları gördükten sonra. İki makineye de <laughs> nelere sevinir hale geldik görüyorsunuz. Ee, Full size H D M I diyor. Yani işte gördüğünüz gibi normal televizyonunuza takılan büyüklükte H D M I portu gelmiş. Bundan önce micro H D M I vardı ve en ufak bir çekmede fotoğraf makinenize kablo takılıyken o hem o portu hem de kabloyu zedeleme tehlikesi vardı. Şimdi hiç olmazsa biraz daha büyük bir girişi olduğu için hem daha zor sallanır hem de ufak tefek çarpmalara daha iyi tepki gösterebilir. Yani başından beri olması gereken bazı özellikleri şimdi koydukları için çok mutlu oluyoruz. Makinaların fiziksel özelliklerine bakarsak R beş Mark iki'de benim en <laughs> sevdiğim özellik sonunda açma kapatmayı buraya almışlar. Çünkü eski makinede şu anda bu makinedeki fotoğraf video ayrımı olan yer açma kapama yeriydi. Onun dışında üst kısmı R beş ile aynı ve yine C F Express B tipi kart ve S D kartı beraber alıyor. Bu arada komik olan şey şu. <laughs> R bir daha düşük çözünürlüklü fotoğraf çekiyor ve çok da müthiş bir hızı yok. Birisi otuz kare, birisi kırk kare çekiyor saniyede. İkisi de RAW çekiyor on dört bit bu hızlarda. Ona rağmen R beşte yani daha yüksek çözünürlüklü olan makinede, e, S D kart var. Ama düşük çözünürlüklü olan makinede iki slotta C F Express B tipi kart. Hala dönen ekran, işte toz ve su geçirmiyorlar, çok güzel. E, vizörü alıştığımızdan daha büyük hale gelmiş durumda. İşte vizörü burada. Nedeni de, yani söylenen nedeni göz denetleme geldiği için, sizin baktığınız yeri netlediği için biraz daha büyük olduğu söyleniyor vizörün. R bir R üçe benziyor ama aldanmayın çünkü biraz daha büyük ve biraz daha geniş ve daha ağır tabii ki. Aslında R bir değil de R üç Mark iki olsaydı bugün onun hakkında çok daha farklı şeyler söylüyor olacaktık. Yine dönen bir ekrana sahip klasik Canon'un Döner ekranı. E, bundan daha iyi tasarım yapılmayacağını düşünüyordum. Fakat Sony'nin yeni döner ekran tasarımı Canon'dan daha iyi, bunu itiraf etmek lazım. Şu anda ön sipariş verebiliyorsunuz. B H Photo'nun sitesinde söylediğine göre beklenen tarih bir Kasım. R beş Mark iki de yirmi Ağustos'ta. R beş Mark iki çok daha hızlı bir şekilde gönderilecekmiş. E, yaban hayat fotoğrafçılığı için hangi makineyi seçerdim diye sorarsanız eğer, ben R beş Mark ikiyi seçerdim. Çünkü şu anda R beşi kullanıyorum ve çok mutluyum R beşle. Çünkü yaban hayat fotoğrafları çektiğinizde işte böyle küçük fotoğraflar çekiyorsunuz ve mutlaka crop etme ihtiyacı duyuyorsunuz. O zaman da ne kadar megapikseliniz varsa elinizde o kadar işe yarıyor. Bu tamamen kişisel bir tercih tabii ki. Ben olsam R beş Mark ikiyi seçerdim. Şöyle bir itiraz geliyor. Ama aynı sensör büyüklüğünde R beş kırk beş megapiksel, R bir yirmi dört megapiksel, yani pikselleri daha büyük. E bu I S O konusunda bir avantaj sağlamaz mı? Evet sağlar ama R beşten daha iyi olacak büyük ihtimalle. E, R beş Mark iki I S O konusunda. Ve şu anda R beş zaten çok çok başarılı durumda. Ben altı bin dört yüz I S O'da yaban hayat fotoğrafı çekiyorum ve kuşun tüyleri hala gayet güzel belli oluyor. Artı daha yüksek bir I S O'da çekerseniz her zaman bilgisayarda temizleme ihtimaliniz var ve yeni nesil, e, temizlik programları çok çok başarılı. Video özellikleri ilginç bir şekilde <laughs> R beşte daha iyi. R beş Mark iki'de R bir'den. Çünkü, e, sekiz K altmış F P S RAW çekebiliyor. R bir, e, altı K çekebiliyor. Çünkü zaten sensörü yeterli değil. Yani bir fotoğraf makinesinin sekiz K video çekebilmesi için sensörünün kırk beş megapiksel civarı bir şey olması lazım. Çünkü, e, sensör üçe iki oranında ve siz on altıya dokuz kesiyorsunuz onu. Alttan ve üstten bir takım yerler gidiyor. Zaten otuz megapiksele denk geliyor, e, yanılmıyorsam sekiz K. O yüzden zaten R birin sekiz K çekmek gibi bir, e, durumu yok. Yeterli pikseli yok çünkü. altı K çekebiliyor. bin seksen p yani Full H D iki yüz kırk kare çekim gelmiş, e, iki makineye de. R beş Mark iki'de video için yardımcı waveform denen çok faydalı bir özellik var. <laughs> R bir'de yok. <laughs> Tabii fotoğraf makinelerini elimize alıp da birebir R beş ile karşılaştırma yapmadan bir şey söylemek çok mümkün olmayacak ama çıta o kadar yükseldi ki R beş ile, işte bu objektif yüz beş yüz ve böyle iki sekiz falan da değil, yedi nokta bir. Bu ikilinin çektiği fotoğrafları ben şimdiye kadar hayatım boyunca beş yüz f dört, üç yüz iki sekiz gibi objektiflerle ve bir D fotoğraf makineleriyle çekmemiştim, itiraf etmek gerekirse. Yani ne yaptılar? Canon nasıl bir teknoloji getirdi R serisi fotoğraf makinelerine ve objektiflere bilmiyorum açıkçası. O yüzden, e, R beşi bile geçmek çok zor. İşte en fazla yeni bir takım yapay zeka yardımıyla, e, netleme özelliklerini iyileştirebildiler. Onun dışındaki özellikleri bence fotoğraf makinesini, e, güncellemek için yeterli değil. Peki mevcutta R beş varsa elimizde R beş Mark iki ne kadar mantıklı?
Bence çok mantıklı değil açıkçası. Ama yaban hayat fotoğrafçısı değilseniz ve düğün fotoğrafçısıysanız, etkinlik fotoğrafçısıysanız, konser fotoğrafçısıysanız fark yaratabilir. Çünkü gerçekten e, fotoğrafçının kalabalıkta birini seçmesi kadar sıkıntılı bir durum yok. Eğer yüz tanıması dedikleri kadar iyi çalışıyorsa çok büyük bir avantaj demek bu. E, fotoğrafçıyı çok rahatlatacak bir şey yani. Sadece kalabalığa doğru tutacaksınız ve o <laughs> gelini bulup çekecek, damadı çok umursamayacak ama sadece damat varsa damadı bulup çekecek. O yüzden bence çok önemli. E, etkinlik fotoğrafçıları R beşi düşünebilirler. Yine R bir bence etkinlik fotoğrafçıları için de iyi bir seçim değil. Çünkü bir kere ağır R bir, neredeyse bir kilo. Onun için onunla bütün gün dolaşmak, üstelik büyük ihtimalle ağır bir objektif takılı olacak. Hiç mantıklı değil yani. Eğer R bir yirmi dört megapiksel yerine kırk beş, hadi otuz altı megapiksel olsaydı bence yine e, potaya girmiş olacaktı ama yirmi dört megapiksel flagship denen, yani R bir Canon'un en üst seviye makinesi için biraz düşük. Sony ve e, Nikon'da biliyorsunuz işte kırk beş megapiksel, elli megapiksel en üst makinaları yüksek megapiksellerde. Onun için e, niye böyle bir şey yaptı Canon bilmiyorum. E, bir daha tekrar etmek gerekirse gerçekten adı R üç Mark iki olsaydı şu anda Canon harika bir iş yapmış diye konuşacaktık ama R bir olması için biraz daha e, özelliklerinin iyi olması gerekiyor. Yani bu haliyle çok R birlik bir fotoğraf makinesi olmamış. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen e, yorumlara yazın.